Tutsaklıktan kurtuluş. Taçam, dokuz Oğuzların yanından dönerken başı belaya uğradı. Yaralı olduğu için dolu düzgün gidiş onu sarsmıştı. Bu yüzden atını yorgaya kaldırmış ve gecikmişti. Gecikince azığı bitti. Aç kaldı. Aç kalınca da gücü kesilip derin bir uykuya daldı. Böyle bir derin uykuya daldığı sırada bir gürültüyle uyandı. Çevresinde 8-10 atlı vardı. Anlamadığı bir dille kendisine bir şey söylendiği işitince "Kimsiniz? Ne istiyorsunuz?" diye sordu. İçlerinden birisi Türkçe "Biz Kıtayız. Seni tutsak ettik" diye cevap verdi. Taçam'ın kaşları çatıldı. Bir tutsaklıktan kurtulurken başka bir tutsaklığa düşmek olur aksiliklerden değildi. Büyük bir can sıkıntısı içinde "Vuruşalım" dedi. Türkçe bilen Kıtay bu sözü kendi diliyle ötekilere anlattı. Bütün gözler Taçam'a dikildi ve dilmaçlık eden Kıtay onbaşılarının cevabını bildirdi. "Sen bir kişisin, bize karşı nasıl vuruşursun?" Göktürk çerisi başını kaldırdı. "Tek tek vuruşalım. Er kişilerseniz kaçmazsınız." Bu yaman teklif üzerine Kıtaylar birbirlerine baktılar. Kendi aralarında, kendi dilleriyle bir şey konuştular. Dilmaç neticeyi bildirdi. "Sen yaralısın. Bizimle nasıl vuruşursun?" Taçam'ın gözlerinde bir övünme ışığı yandı. "Yaralıyım ama Göktürk'üm. Yine de dövüşürüm." Kıtay onbaşısının verdiği buyruk üzerine içlerinden biri atından atladı ve kılıcını çekerek Taçam'a doğru yürüdü. Taçam Dilmaç'a sordu. "Vuruşuyor muyuz?" "Evet." "Atlarımız varken böyle yaya vuruşu mu yapacağız?" "Evet." "Neden?" "Ata binersen kaçarsın." Bu söz Taçam'ı çileden çıkarmıştı. Kılıcını çıkararak Kıtay'ın üzerine saldı. Büyük bir öfkeyle dövüştüğü için Kıtay savaşçısı gerilemek zorunda kalıyor. Fakat usta bir çeri olduğunu belli eden fırsatçı saldırışlar yapmaktan da geri kaldırmıyordu. Vuruşa bakan Kıtaylar merakla sonucu bekliyorlardı. Kılıç şakırtılarına uzayıp gittiği bir sırada onbaşıları ağır ağır şöyle dedi. "Bunlara neden yenildiğimiz anlaşılıyor. Yaralıları bile aç kurt gibi saldırıyor." Onbaşı sözünü yeni bitirmişti. Taçam'ın kılıcı Kıtay'ın sağ kolunu çarptı ve kolu kana bulanan Beriki kılıcını elinde tutamayarak düşürdü. Artık kılıç kullanacak hali kalmamıştı. Bunu gören onbaşı öfkeyle sarsılarak atından atladı ve kılıç sıyırarak Taçam'ın üzerine atıldı. Göktürk çerisi birinci sınıf bir vuruşunun karşısında olduğunu anlamıştı. Hemen hemen oldukları yerde duruyorlar, saldırışlarla gelişler birbirini kovalarken bir adım ileri gitmek imkanını bulamıyorlardı.
Kıtay ilk önce sağdan, soldan, yukarıdan vuruşlarla Taçam'ı denedi. Yaralı Göktürk kıvrak bilek oyunlarıyla her vuruşu durduruyordu. Bunun sökmediğini görünce yağısının çevresinde dönmeye başladı. Taçam yavaş yavaş yoruluyor, savaş uzarsa sonucun kötü olacağını anlıyordu. Bunu önlemek için hızlı bir davranış yaparak ileri atıldı ve kılıcını büyük bir ustalıkla Kıtay'ın yüzüne savurdu. Kılıç yerini bulmuş, onbaşının yüzünde uzun ve derin bir çizgi açılmıştı. Fakat aynı zamanda o da bir saldırı yapmış ve kılıcını Taçam'ın pazısına yapıştırmıştı. Genç Göktürk kılıcının düştüğünü gördükten sonra kolunda büyük bir acı duydu. Gözleri kararır gibi oldu. Düşecekti. Yerden kılıcını almak istiyordu. Fakat bir adım atarsa yıkılacağını sezinleyerek bundan caydı ve sol eliyle yarasına bastırarak öylece durdu kaldı. Kıtaylara tutsak olmuştu. Birden Kıtaylar arasında bir kıpırdanma olduğunu gördü. Kıtaylar bir şey söylendi. Sonra onbaşısının buyruğuyla dört tanesi doğuya doğru at sürdü. O zaman Taçam'ın gözleri ufka takıldı ve oradan da dört atlının gelmekte olduğunu seçerek yüreği sevinçle çarptı. Acaba bunlar Göktürkler miydi? Fakat sevinci uzun sürmedi. Gidenlerle gelenler karşı karşıya bir şey konuştuktan sonra hep birlikte tekrar geldiler. Artık kurtuluş umutları suya düşmüştü. O zaman yeniden Taçam'ın ummadığı bir şey oldu. Dilmaç kendisine gelerek Kıtay elinden dönen 9 Oğuz elçisi Tungrasem'e bırakıldığını ve onunla birlikte 9 Oğuz eline gideceğini bildirdi. At ve pusatları yine kendisine verilmişti. İlteriş Kağan'la yaptığı savaşta ölen 9 Oğuz Kağan'ı Bas Kağan, Göktürklere karşı ittifak yapmak için Tungrasem'i Kıtaylara göndermiş, fakat Göktürkler tetik davranarak 9 Oğuzları, Kıtayları ve Çinlileri ayrı ayrı yenmişlerdi. Tungrasem bir şey yapamadan yurduna dönüyordu. Kendi elinin uğradığı acı bozgunu duymuştu. Bir işi yapabilmiş olmak için bu Göktürk çerisini tutsak olarak 9 Oğuz eline götürüyordu. Kıtaylar uzaklaştıktan sonra Taçam kendisini Tungrasem'e tanıttı. Beni Ay Hanım'a yeniden götürmekle iyi etmiyorsun. Ben zaten onun yanından geliyorum dedi. Bu sözler 9 Oğuz Bey'ini ilgilendirmişti. Ay Hanım'ın yanında ne işi vardı diye sordu. Önce tutsaktım. Sonra beni koyuverdi ve elçi olarak İlteriş Kağan'a yolladı. Elçi mi? Evet, elçi. Ay Hanım İlteriş Kağan'a baş eğdiğini de söyledi. Tungra Sem derin bir düşünceye daldı. Bu Göktürk'ün yalan söyleyip söylemediğini nasıl anlayacaktı?
Sen Ayhan'ımı bir yol bana anlatsana dedi. Sana Ayhan'ımı da, Kumsengün'ü de, Kadırbağ'ı da anlatayım. Dokuz Oğuz elinin darmadağın olduğunu da söyleyeyim. Taçam bunları söyledikten sonra Ayhan'ımı tarif etti. Kumsengün'ü anlatmaya başlarken Tumbrasem'e inanç gelmişti. Taçam yalan söylemiyordu. Peki yiğit, seni bırakıyorum dedi. Yarasını dağlayıp torbasına biraz azık koydurdu. Taçam artık yaralarının acısını da çektiklerini de unutmuştu. Karnını doyurduktan sonra güneye yöneldi. 2 günlük rahat bir yolculuktan sonra Türk eline yardı.